Sen neredesin? Ha? Neredesin sen? Ha? Sen neredesin? Neredesin sen ya?
Sakin ol.
Sen neredesin? Ben seni kaç kere aradım, kaç kere aradım.
Gel.
Ben seni kaç kere aradım.
Sakin ol.
Neredesin? Neredesin sen? Neredesin? Neredesin? Bir iyiyim demek. Bu kadar mı zor? Neredesin ya?
Sakin ol.
Sen neredesin ya? Sen neredesin?
Halide. Geldim.
Neredesin sen? Neredesin? Sen neredeydin? Neredeydin sen? Ali Rıza, ben böyle yaşayamıyorum. Sen her an, her saniye hangi namlunun ağzındasın, hangi ipin ucundasın diye düşünmekten ben yaşayamıyorum. Ne olursun yap. Ne olursun bir daha bana bunu yapma. Sakın bir daha bana bunu yapma. Lütfen bir daha beni habersiz bırakma lütfen.
Halide biz olamayız.
Ne?
Yanlış yerde yanlış zamanda tanıdık birbirimizi. Keşke böyle olmasaydı.
Bugün annem bana dedi ki, değil babam, kim olursa olsun Ali Rıza'ya istemediği hiçbir şey yaptıramaz.
Doğru.
Babam yüzünden değil yani.
Değil.
Beni korumak için de değil.
Değil.
Bu yani. Bu kadar.
Bu kadar.
Ne bu şimdi Burak?
Hediye. İçimden geldi. Antika, sen seversin. Bunlar Ali Rıza'nın seni yem yapıp Numan'a sıktığı kurşunlar.
Beni bu kadar düşündüğünü bilmiyordum Burak.
Her zaman.
Bu kurşunları tek tek toplayarak vakit geçireceğine. Neden gidip Numan'ın yerini bulmuyorsun?
Numan kolay. Numan'ı buluruz, hallederiz. Sen asıl Ali Rıza'ya ne yapacaksın onu söyle.
Onun hesabını babalar görür elbet. Ali Rıza'ya da bir ceza keserler.
Babalar?
<laughs> Yani şimdi karışmak gibi olmasın da Yavuzcuğum, tabii sen benden daha eskisin, daha iyi bilirsin de babalar yaşlandı be. Eski havaları yok. Bir değiştiler. Görmüyor musun? Artık menfaatleri için gözünü kırpmadan çocuklarını harcıyorlar. Seni mi harcamayacaklar Yavuz?
Biz de dünkü çocuk değiliz Burak. Ne kendimizi harcatırız, ne de harcamaya çalışanların yanına bırakırız.
Alo Yavuz, orada mısın? Şu tezgahı çöz artık, çöz. Nerede senin o aklın? Nerede Yavuz? Şu resme bir geniş bak. Ne oluyor bir gör. Haşmet Ağa. Tamam. Haşmet Ağa adil adam. Anladım. Adaletli adam. Eyvallah. Ama mesele kızına dokunana kadar.
Ne kızı Burak? Ne diyorsun sen?
Nasıl ya? Senin haberin yok mu? Sana söylemediler mi? Ali Rıza Altay kim? Haşmet Gürkan'ın müstakbel damadı. Sana bunun haberi verilmedi mi Yavuz? He. Mesele kızı. Yavuz, Yavuz. Haşmet Gürkan kızı için değil seni yüz tane Yavuz'u harcar. Aç artık şu gözünü, kör olma.
Bak sana bir şey diyeceğim Burak. Asıl gözleri kör olan sensin. Haşmet Ağa bizimle olan hukukuyla, kızıyla olan muhabbetini birbirine karıştıracak adam değil.
Haşmet Gürkan'a hayranlığım bir kat daha arttı. Helal olsun adama. Müthiş bağlamış sizi. Çok akıllı, çok. Gözlerinizi kör etmiş. Burnunuzun ucunu görmüyorsunuz. Yavuz, Yavuz. Haşmet Ağa seni değil de o herifi neden seçti? Hı? Bir de kılıç diyorsunuz. Kılıçmış. Yavuz, Yavuz. Siz böyle bir şey yapmadıkça o kılıç önce sizi kesecek.